sevgili Pendikli Cumhuriyet Halk Partisi'ne gönül vermiş yol arkadaşlarım. İki yıldır büyük bir onurla sürdürdüğüm Pendik ilçe başkanlığı görevimde zorluklarla dolu bir süreçten geçtik. Partimizin yargı eliyle dizayn edilmeye çalışılmasına karşı Genel Başkanımız Özgür Özel ve İl Başkanımız Özgür Çelik'in önderliğinde hep birlikte dimdik durduk. Durmaya da devam edeceğiz. Bu zorlu görev sırasında zaman zaman hak ettiğinden fazla değer verdiğimiz kişiler sebebiyle hatalarımız olmuş olabilir. Ancak bu deneyimler bize yol gösterdi ve daha güçlü bir örgüt yapısına yönelmemizi sağladı. Yeni dönemde iyi yaptığımız işleri çoğaltarak kayyuma ve ondan medet umanlara fırsat vermeden Pendik'te örgütlü bir şekilde büyüyerek ve birlik beraberliğimizi bozmaya çalışanlara inat yolumuza devam edeceğiz. Tüm bu sebeplerden dolayı yeni dönemde Pendik ilçe başkanlığı görevine aday olduğumu sizlerle paylaşmaktan onur duyuyorum.